Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Oyuncular kanalına. Ben sizlere bugün ücretsiz nasıl Minecraft yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Yani nasıl ücretsiz Minecraft yükleyeceğiz. Demo da değil arkadaşlar. Ee, benim size vereceğim link, linkte arkadaşlar bu siteyi açıyorsunuz. Bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan e, Minecraft yazısı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Buradan Download'a tıklıyorsunuz. Sol alt köşede Minecraft'ınız iniyor arkadaşlar. Evet, Minecraft'ınız iniyor. Evet, gördüğünüz gibi tıklıyoruz Minecraft yazısını. Çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Evet ve açıldı. Evet. Şu an yüklendi ve açıldı arkadaşlar. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Dediğim gibi tekrar gelelim. Arkadaşlar benim verdiğim linkten arkadaşlar şurada download yazısı çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Sol alt köşede, yani şurada bir yerde arkadaşlar, tıkladığım bir yerde, tıkladığım yerde e, bunu indiriyorsunuz. İşte çalıştıra tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ve Minecraft'ınız iniyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.